Arkadaşlar yine videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün babam kargo göndermiş arkadaşlar. Açalım bakayım sizinle birlikte ne varmış, ben de merak ettim. Hangi renk olduğunu da merak ettik arkadaşlar. Hadi başlayalım. Çok arkadaşlar. Arkadaşlar anne büyüğünüzde yardım isteyen tehlikeli olabilir. Oo arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar açtık. Arkadaşlar bir şaka mı ya? Sonra sonra size bunları göstereceğiz. Açıyor. Çok büyük göründü ya arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. İki taraftan da giyebiliyoruz arkadaşlar. Ben, ben bir taraftan zannediyordum. İki taraftan çıktı arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu ya? Evet. Arkadaşlar. Bunu buraya yapacağız. İkisi mükemmel. Aa, bunu nasıl yapacağız? İşte içine giriyoruz biz. Oo, arkadaşlar çok güzel. Bakın çok güzel. Bu, bu ne işe yarıyor acaba arkadaşlar, merak ettim. Onun cihazlarını ellemeyin arkadaşlar. Küçüksünüz siz arkadaşlar. Büyüklerinize söyleyin. Onlar yapsın arkadaşlar. Çok güzel ama arkadaşlar. Yaptık çadırımızı. Ben oynamak istedim. Çok güzel çadır arkadaşlar. İçini tam göstermedim size. Tam göstermedim diye arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar bu. Oynayayım sizinle birlikte arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Babam bunu yine aldı arkadaşlar. Bunu da yine aldı. Arkadaşlar çok güzel. Sil alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bu. Çok güzel arkadaşlar. Oy şunu, oy şunu. Aa. Oo. Oh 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 oh.
O o o o o gücünü alsın. Aç bakalım. Eğleneceksin. O o o arkadaşlar. Çok iyi. Çok güzel. İşte koyuyoruz. Şu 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 al sana. Al sana al sana. Anam böyle. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Şu şu şu. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Bu arada arkadaşlar bunun bu şeyi de var arkadaşlar. Bir şey bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Al sana, al sana. Arkadaşlar çok güzel bu oyun arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir arkadaşlar. Çok güzel oyun oynuyor sizinle birlikte. Arkadaşlar çok güzel. Çadırı göstereyim size. Bu arkadaşlar çadırımız. Burada çok güzel arkadaşlar. Kapattığında buradan bul oluyor arkadaşlar. Tek şu kadar ayağa kalkabiliyoruz arkadaşlar. Başka kalkamıyoruz arkadaşlar. Siz bozmayın çadırlarınızı arkadaşlar. Çünkü çadır çok önemli. Arkadaşlar çok güzel oyunumuz var arkadaşlar. Olsun olsun olsun.